Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Toplumun anarşi ve terörden kurtulması için beş esas lazım ve zaruridir. Nedir bunlar? Birincisi hürmet, ikincisi merhamet, üçüncüsü haramı helal bilip haramdan çekinmek, dördüncüsü emniyet, beşincisi serseriliği bırakıp itaat etmektir. Bu da ancak imanın kalplerde yerleşmesiyle mümkündür. Kalplere iman hakim olmazsa bu esasları temin etmek mümkün olmaz. İman nedir? İman kalpteki Allah korkusu, Cenab-ı Hakk'ın azametinin, büyüklüğünün kalbe yerleşmesi ve ahiret duygusudur. Kişi Allah'tan korkar ve ahirete esas alarak çalışırsa o zaman emniyet sağlanır, o zaman haramdan çekinilir, o zaman hürmet ve itaat mümkün olur. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu ümmetin sonu başının kurtulduğu gibi kurtulur buyurmuştur. Ümmetin başı nasıl kurtulmuştur? İmanla. Sonu nasıl kurtulacaktır? Yine imanla olacaktır. Hepinize hayırlı günler diliyorum.